Selam millet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda GamerCat'te Bedwars oynayacağız yanımda. GamerCat var. GamerCat.
Efendim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hayat nasıl gidiyor?
<laughs> Felsefe.
Evet arkadaşlar, şurada ilk başta gördüğünüz gibi yeni bir program indirdik ve kendisi gerçekten güzel. <clears throat> Böyle istediğim zaman hiç Google'a girmeden durdurabiliyoruz, kapatabiliyoruz, başlatabiliyoruz. <clears throat> Ve şöyle bir özelliği daha var. Ee, bir dakika. Heh. Resim çizebiliyoruz. Yani bir şey göstereceğiz misal. Arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Şöyle hemen. Sonra böyle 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 bir de böyle. Yani gördüğünüz gibi çok güzel. Bir de bunun kesmesi var. Yani güzel kısımlarda keseriz. Yani daha güzel bir video size çıkaracağız. Ben de çok mutluyum. Bu konuyu da GamerCat bize çok yardım. Hatta GamerCat buldu bu şeyi. Programı. O yüzden bir GamerCat'e on saniyelik saygı duruşu.
<laughs> Bu arada bu videonun konusu e, çarkları açayım mesela.
Evet. Arkadaşlar bu videonun konusu <clears throat> biz başka bir işte test denemiştik. Oradan kaldı bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada değil de burada bir çarkımız var. Böyle. Burada <clears throat> dört tane kitimiz var. Bu kitlerden hangisi çıkarsa onu seçeceğiz. Biz bir deneme yaptık. Çark çalışıyor diye çalışıyor. Ve çeviriyorum. Ve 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 ne çıktı? Ne çıktı? Infer <clears throat> konuşmayı unuttum. Infernal Shelter çıktı. O zaman bunu siliyoruz. Ve Infernal Shelter'ı şuradan seçiyoruz. Hop.
Bu arada şöyle yapacağız. Şimdi kit'i aldık da böyle normal kendi taktiğimizi oynama falan değil. Mesela bunu kullanacağız yani.
Aynen.
Özelliği neyse zaten kitler bunun için var.
Yani kiti öyle süs niyetine takmıyoruz herhalde.
Hepsini kullanacağız.
Evet. <clears throat> Sesim gitti bu aralar arkadaşlar ya. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim.
Bunun özelliğini bilmeyen varsa anlatırım.
Aynen. <clears throat>
Bir tane kalkan veriyor, o kadar.
Aynen. Oklardan koruyor da sadece.
Kalkan okları geriye gönderiyor. Mesela fireball attı ya adam.
Hı.
Mesela biz bed savunması yaparız. Fireball attığında onu tutuyoruz böyle kalkanı.
Bu arada bu arada adam niye, tövbe estağfurullah ya.
Onlara geri gidiyor.
Ben gidiyorum hocam. Bu nedir? <clears throat> Saygı saygı denen bir şey kalmamış şu devirde de ha.
Bu ne lan?
<coughs> Evet, dediğim gibi bir tık hastayım. Bu arada daha demin Demir drift attı.
<laughs> Bu arada bizim taktiğimiz var da ondan demir atıyor yerine.
Evet. Yoksa ben niye atayım? Ziyan mı olsun? Ama bak geliyor canavar gibi.
Ben canavarım.
Tabii efendim.
Bu kiti yani bazen seviyorum.
Yani sonlara doğru işe yarıyor bu genelde ya.
Bu arada bizim taktiğimiz Yenmez de elmasa gidiyor. Ben zümrüt topluyorum ikimizi. Elmas kılıç alıyoruz. Zaten iki ve ikinin taktiği elmas kılıç.
Evet. Aynen. Şöyle.
Adam geliyor.
Gelmesin o da gayrım. Kanka koş.
Gelirse dolmuşum.
Sen de olmuşsun.
Kanka kapat direkt arkadan gelirken.
A. Gamer Cat, Game, Mayday, Mayday, Mayday bir sorun var. Mayday öldüm Mayday. beş elmas boşa gitti Mayday. A. Ee, şey efendim ben ben tanımıyorum bu arkadaşı. Ben yo kimmiş ya o? Kıramadım. Kıramadım. Gamer Cat, Gamer Cat, Gamer Cat, Cat. Abi canıma bakmalı. Canım. Canım niye bu kadar güzel? Ha. Geliyorlar mı?
Geliyorlar.
Ha. Hay. Şu an full gidiyor. Hala geliyor manyaklar ya. Ha. Blok olsa şey yapıyordum. Neyse arkadaşlar. Bu kiti beceremedik.
Biz diğer çarka geçelim.
Aynen. Ben çarkı çevireyim hemen. Barbar, Lukia ve Drill kaldı. <clears throat> Çeviriyoruz. Ve çıka çıka Barbar çıktı. En sevmediğim kit ama. Ve Barbar'ı buradan kaldırıyoruz arkadaşlar.
Ama seviyorum bazen böyle. Karşıdaki kötü oynuyorsa
Ama eğer pro'ysa biz G G.
<laughs>
Evet, şöyle
biz maça geçip geliyoruz.
tamamdır. <coughs> Barbar kitini seçelim. Ve geleceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Barbar kitini seçtik. Hatta alttaki barbarı da görüyorsunuz. Hani bar bar. <laughs> Neyse.
Ve kit çok iyi değil de iyi yani.
Aa, ha, doğru. Yani. Arkadaşlar bu kısımda elmas set falan olamay-, ay, elmas kılıç olamayacağız. Ne elmas seti? <laughs> O yüzden direkt bodoslama dalmak zorundayız.
Ee, belki olabiliriz be.
Yani o da inşallah.
Ama ortadan bu arada sen de gel. İki kişiler.
Geleceğim. Geleceğim. Biz de iki kişiyiz.
İkisi de setsiz. Gel.
Tamam, easy.
Bizim amacımız onları hasar vermek. Bu kadar.
Evet.
Zaten Rage Blade falan geçtiğimizde çok iyi oluyor.
Aynen, Rage Blade'de böyle tak tak tak.
Ben direkt bodoslama dalıyorum.
<clears throat> Tamam. Yani karşımda bir adam var, ona da alacağım.
Arkadaşlar bu arada oyun bende kasıyor, sizde değil.
Ben Stone Sword oldum. Adam geliyor. Tamam, ben yataklarını kırdım onların.
Ha tamam o zaman. Gamercat kaç sen, ben onu alırım.
Hatta birini öldürdüm. Tamam, çok güzel.
Hop.
Bu tur güzel gidiyor.
Hatta bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar biz diğer kite bir bakalım hemen şuradan. Lukia ve Drill kaldı. Çeviriyoruz, hadi bakalım. Şanslı kişi kimmiş? Kimmiş? Drill. Evet. Bundan sonra zaten otomatik Lukia'yı seçeceğiz. O yüzden sildim bunları. Hatta şöyle yapayım. Evet. Arkadaşlar o zaman biz bir başka tura geçelim. Evet arkadaşlar, Drill kitini seçtik. Şöyle. Hatta şu tabletten de anlayacaksınız. Ben Blue şeyi aldığım için, üçü aldığım için şimdilik şunu takmayacağım. Şöyle. Hı. Gamercat bu arada <clears throat> şeyi almadan e, bitirmeyelim maçı. iki M Emerald'da hani bir tane alet var ya. Onu al, onu bir almadan bitirmeyelim maçı bence.
Hı hı. Şimdi amacımız zaten ben iki emerald'ı alıyorum. Sen elmasa git direkt.
Tamam.
Yani savunmak için bir elmas kılıç da alırım da. Ya bununla zümrüt set bile aşırı kolay oluyor bu kitle.
<laughs> Aynen.
Bu kiti seviyorum o yüzden.
Bir dakika ben şunu şunu aldım. Armory'yi aç.
Adam geliyor mu bizim base'e?
Ee, yo ne alakası var, geliyormuş. Hop!
Tamam gelsin.
Nerede adam? Oyun bende kastı hocam. <laughs> Kabul etmiyoruz. <laughs>
Tamam. Çok güzel. Şimdi ben şunu bırakmaya gidiyorum kanka.
Tamam.
Şu makine var ya, o bize zümrüt toplayacak.
Gamercat bana da mı verseydin bir? Dur ben kendim alırım ya. Ben bir deri set mi olsam önce? Adam öldürmem.
Aha bıraktım.
Gamercat, Gamercat, Gamercat.
Geldim geldim. Aa. Neyse. Kanka bak bıraktım, şimdi oradan bize zümrüt gelecek.
Tamam.
Görüyor musun onu?
Gördüm.
Al sen şunları. Kendine bir elmas kılıç al.
Tamam. <clears throat>
Bir dakika. Dövmeye geliyorlar. Aha. <laughs> Öldürüyor. Kanka, yaklaşamıyorlar.
Çok iyi.
Öldürdüm bile. Makineden öldürüyorum.
E, çok iyi.
Bu kiti çok seviyorum ya.
Bak ben de sevdim şimdi.
Kanka adam yaklaşamıyor.
Dur ben ondan bir yatağa bakıyorum.
Kanka bir baksana adama.
Adam yaklaşamıyor görevim ya, dur. Ne diyor?
Lol mu? <laughs> Kanka dur, bizim T P attı Beyze.
A, kanka ee, şey Allah'tan kesiyorsun adamı da.
Hayır. Neyse.
Gamercat ben de bir alsam mı ki şeyden ya? İzleyicilere gösteririm.
Ben zümrüt gelince yapayım.
Tamam.
İki zümrüt gelince veririm ben sana.
Sen ne yapıyorsun? Kanka biz bunu valla görüyor musun beni?
Ha iki zümrüt geldi, gel.
Ha geliyorum.
Çabuk gel.
Geliyorum da buradan atlayamam dur.
İzleyicilere göstersin. Dur biri geliyor.
Fark ettim.
Aa bizim Beyze gelmesin.
Bakayım. <coughs> Bizim base de elmastan mı geliyor? Yo elmas.
Aha kaç <laughs> herkes düştü aşağı. Aa balonu var.
Abi çıldırdım.
Aa T P'lendi, ne oldu?
Ne oluyor? Gamercat ben alıyorum şeyden. Aldım hatta.
Al izleyicilere göster.
Şöyle arkadaşlar bir, ben bir blok alayım ya. Bir dakika blok kıtlığı var bende.
Bu turu hemen bitirmeyelim. Göstermek.
Aynen.
Ben balta da alacağım. Hemen bitirmeyelim ama. Ha sen iki zümrüt al, bir tane daha al istiyorsan.
Tamam. Aldım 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 merak.
Aslında gerek yok. <laughs> Bana bu arada zümrüt yine geldi. Sen öbür zümrüte tak onu.
Gamercat senin. Aynen aynen aynen.
Sonra kanka bizim base'de duracaksın, tableti açacaksın, bu kadar.
Ha. Anladım efendim. Şöyle. Ve koydum.
Şimdi base'e gel.
Aynen tableti alınca güzel.
Ben base'de bekliyorum, şu an altı zümrütüm oldu.
Ne? E, çok iyi.
Bu çok güzel kit ya. Bak birazdan yedi olacak. Topluyor çünkü.
Tamam.
Elmas set olup oraya gidelim. Ben balta var bende zaten.
Gamercat çok iyi.
Kanka tablet aç. Adam seninkine geliyor.
Ya gör gördüm.
Tablet aç.
Hop. Vurdum mu ben daha demin? Bir dakika. Tıklayınca vuruyor mu?
Hayır kanka taktik yapıyor sana.
Tıklayınca vuruyor mu? E, kanka.
Ne oldu?
E, ben niye vuramıyorum adama? E, adam şeyimi kırdı.
Evet.
<clears throat>
Kanka bu arada bende on zümrüt oldu.
Oha. <laughs>
Sana iki vereyim, bir tane daha al.
Tamam.
Ben artık adamları dalıyorum ya.
Ben bir geliyorum kanka.
Beni çok sinirlendirdi. Ender Pearl'üm de var.
Tamam.
Sen kim oluyorsun da bizim şeylerimizi kırıyorsun? Bak iki zümrüt daha geldi.
<laughs>
Ben bir şovumu yapayım mı?
Ya. <clears throat> Bekle. Bir şey deneyeceğim. A adam base'ine ışınlanmış. Gamercat geliyorum bekle.
Hayır. Kıramadım. Kıramadım. Ha, kırdım kırdım.
Kırdım, kırdım, kırdım. Sen de, sen de, sen de. Nerede adam?
Adam kaçıyor. Adam. Beyze git. Beyze koş. Beyze koş.
Bekle. Ender Pearl var bende.
Bizim Beyze geldi.
Hop. Bekle. Adam bize şey ışınlandı. Hop. A abi.
Nerede?
Gamercat tüm olay sende. Heh. Adam düştü. Mü?
Düşmemiş.
Adam nerede? <clears throat> Dur. Adam yukarı çıkıyor kanka. Ben de ok yay vardı ya. Heh. Ender Pearl. Tamam. At. Hadi. Hadi.
Hayır. Ah.
Oo. Abi şu an çok riskli bir şey yaptım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Tamam.
Biz son kalan hemen bir bakıyoruz.
Çok güzel.
Ay, bakmamıza gerek yok.
Lukia zaten.
Aynen. Aynen. Lucky'yi seçelim.
Lukia ile tura geçip geliyoruz.
Aynen. Evet arkadaşlar. Başladık videomuza. Şöyle. Çok iyi program bence.
Bu arada benim en sevdiğim kitlerden biri bak. Bu.
Evet.
Şimdi bunu şöyle buraya koyalım. Kanka sen de kendi yerine koy bir tane.
Ben de buraya koyuyorum.
Bak gördün mü oradaki gibi.
Tamam. Adam geliyor bu arada.
Direkt rushlıyorlar.
Arkadaşlar bu turu kaybedersek bir başka tura geçeriz yani Lukia kitiyle. Çünkü fazla gösteremedik. Bildiğiniz gibi. Şeker.
Buradan kırıyor, buradan kırdı ya.
Ya dur.
Neyse ben elli kendim oldu. Yatırıyorsun bunları kanka.
Benim de otuz oldu. Şöyle yeter.
Kanka koy kendi yerine.
E şimdi.
Bak ben de elli kendi kanka. Bunu böyle biriktireceğiz. Sonra... Aa, bu arada yardım.
Bir dakika. Adam katan mı? Ne? Şey. Şey. <laughs>
Neyse biz yeni <laughs> tura geçecek. Bunlar çok rushladı.
Evet bir tık öyle oldu. Bu arada Gamercat <clears throat> on beş dakika olmuş. <clears throat> Baş, başka tura geçecek mi yoksa?
Geçelim.
Tamam. Evet arkadaşlar geri döndük. <clears throat> Ölüyorum yine. Şöyle.
<laughs> Chat'e baksana.
Bakayım. <laughs> Şu kesme açık. Ben şunu şuraya koyacağım.
Bu arada bu kiti ben aşırı seviyorum ya. Ölmekle bitiremiyorum.
Tız. Fark ettik.
Ben bir elmas kılıç alayım. Çok lootumuz olacak. Çünkü bunlara her vurduğumuzda şey oluyor ya.
Evet.
O Popcat'le savaşıyorum şu an.
Ne?
Kedi? Niye? Hayır. Kediyi öldürdüm.
Hayır vatan. Kedi haini.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. O da bize saldırmasaydı abi.
Ama o yabancı kediydi yani. Ne yapalım?
Yani yabani kedi. Ben bu arada niye yatak açtım?
Sen armory'yi açtın mı? Ben şekerlerimi koydum bu arada.
Şu an. Şu an açtım. Şeker doğru. <laughs> Bir dakika.
Artık bayağı bir şekerimiz olacak.
Şeker.
Çünkü elmas kılıç çok hasar veriyor.
Güzel.
Sen de izleyicilere göster gelir.
Tamam. <clears throat>
Oha yine Popcat geldi. Bu kötü kedi ama.
Evet.
O yetmiş oldu birden.
Ne?
Elmas kılıç çok O P. Al kanka şunları. Al.
Nerede? At, at. Altı tane elmas geldi.
Sen de al, izleyicilere göster.
Tamam.
Ben burada şey kasıyorum.
Tabii efendim.
yüz kırk oldu.
Çok iyi.
Elmasa gidiyor bu. Sen niye elmasa gidiyorsun?
Hı.
<laughs> iki yüz on.
What the hell?
Zengin olduk.
Harbi.
Kanka bir base'e gelsene. Base'de kal. Bir izleyicilere gösterelim. Nasıl oluyor.
Tamam.
Bak şimdi. Bak burada iki yüz yetmiş kendi var. İki yıldızı. Bunu kazıyorsun bak. Kanka uzaklaş.
Tamam. Oha.
Bak bak. sekiz yüz zümrüt çıktı.
Abi.
on dört elmas.
Abi çok iyi. Direkt Tire ve damage'i gel. Aynen. Abi, adam artık ne bulduysa geliştirdi. <laughs> Ben bir birini alayım.
Bayağı iyi şu an. Bak işte bunu çok seviyorum ben ya.
Biri gelsin.
Çok iyi değil mi?
<clears throat> Adam. Adam bir kişi bu arada.
Kanka bir dakika dalma. Ben bir şey aldım.
Arkadaşlara göstereceğim ya şeyi. Kiti.
Hı hı. Hemen bitirmeyelim oyunu.
İşte bitirmeyeceğiz.
Yani gösterelim.
Ben direkt adamı öldüreceğim. Sonra kaçacağım.
Biraz kas sen istiyorsan. Ben
Adam elmas set olmuş mübarek.
ben de bir tane kasabilir miyim? bir v bir please. <laughs> Kanka sen öldür direkt.
Tamam bir dakika. Okey diyorum. Okey. Altınların vardı bitti mi? Tamam izin.
Uçuyor. Ne oluyor?
Bir tane daha öldür. Ben canını azalttım.
Tamam.
Ay, yanlışlıkla öldür.
<laughs> Dur benim canım zaten azdı.
Bana kendi gelmiyor daha. Çünkü kendimi kırdım ya.
Hop.
Sen öldür onu. Ben canı azaltayım, sen öldür.
Ee, şey.
Aa,
Ender Pearl'ü niye kullanmadım derseniz sorgulamayın, ben de bilmiyorum.
aa bana otuz iki şey geldi kendi. Tamam, ben kendi kasıyorum burada. Sana atarım kendiyi.
Atarsın sen bana da bana niye bundan kendi koyamıyorum.
Evet de sadece otuz iki daha gelmiyor.
Aa. Niye?
Ve bu beni öldürecek hasar vere vere.
Anladık. <clears throat> Sesim gitti ya.
<gasps> Hayır, sıkıştım.
Abi bir de sword diyor ya.
Bu tur güzel bence.
<laughs> Bence de yeriz yani.
Ben biraz kendi kasacağım. Çünkü zümrüte ihtiyacım var.
Tamam.
Bayağı güzel değil mi?
Bence de çok iyi.
Kit.
Bence mükemmel. Ben bu kiti bilmiyordum bile.
Burada
Bu şey video sayesinde öğrendim.
şöyle adama dalıyorum ben.
Dal. Geliyorum ben de.
Hani geçen öğretme videosu yapmıştık ya.
Evet.
Onu yaparken biyo sıkıştım. Sen de hani sıkışmıştın ya, hatırlıyor musun?
Ha. <laughs> İşte bu yüzden dikkatli olun arkadaşlar bunu yaparken. Hadi.
altmış dokuz kendim oldu.
Dur ben de bir öldüreyim. Evet.
Aa, bu farmer'mış. Kır kır.
Kır. Gamer cat.
Tohumları kırdım kanka. Artık elmas yetiştiremiyor.
Gamer King. Yeah.
Çok iyi. At şunları, şu tohumları.
Ben kaçmam.
Attım.
Ben bir demir set olayım ya. Bir dakika.
Ben ölüyorum bu arada. Ben ölüyorum. Aa.
Kaç diyecektim.
Abi ölüyorum.
Ne oldu? Kaç?
Kaçamıyorum. Bak kaç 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 kaç. Yangında kaç kaç yangında kaç kaç yangında kaç kaç kaç.
Ben bu da niye şey alamadım ya hiç kendi. İzleyicilere de gösteremedim hiç.
yüz elli beş demirim var.
Aa dur ben şey demir set olacaktım ya, dur unuttum. Şu an yürüyerek gitseydim daha hızlı olurdu.
Ben bir acil demir kılıç alayım. Heh, şimdi gel oğlum.
Ee, ben bu kadar şey anlattım.
Ben bayağı kasıyorum burada bu arada.
Güzel.
Eee ama kaldı. <laughs> Ben hala kasıyorum.
Ne?
Video uzun oldu ama eğlenceli.
Evet. <laughs> Adamın kafasına atladı çocuk ya.
iki yüz otuz bir şeyim var. Gidelim artık.
Bende hiç yok hocam.
Ben sana attım gel.
Ha. Lop. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer başka bir tura girersek daha çok uzayacak. Zaten yirmi iki dakika olmuştu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman kalın sağlıcakla.